Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Estonya serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi oyunu başlatacağım ama Sovyetler büyük ihtimal bir iki ay sonra savaş açacak oyun tarihiyle tabii ki. Bir de şöyle bir olayımız var. Şimdi iki tane seviye 10 fortumuz olduğu için yapay zeka bu fortları vurmadan bizim askerlerimize saldırmak istemeyebilir. Yani askerlerimiz büyük ihtimal belli bir süre güvende olacak ama ondan sonrasında başımız büyük belada. <laughs> O yüzden şöyle yapacağım. Ne kadar zaman limiti koyalım? Eğer 1941'e kadar olabilir ya da işte dayanamayacağımızı düşündüğümüz ana kadar olabilir. Belli bir yerden sonra ama mihvere gireceğim. Ya da şöyle bir şey yaparız. Mesela Sovyetler bütün askerlerini çekip sadece bizi yok etme moduna girerse herhangi bir zamanda, o zaman bunu deneriz. Dostu mihvere katılırız. Çünkü o öyle bir zamanda yok olmayı hak ediyorlar yani. Bir de yapmamız gereken birkaç tane şey var tabii ki. Birincisi, şurada üretimde olan askerleri iptal edeceğim. Sadece bir atlı bir tank üreteceğiz. Bir diğeri de tümenlerimizi küçültmemiz gerekiyor. Şimdi Sovyetler bize saldırıp askerlerimizin gücünü gördüğü zaman, şu anda gördüğünüz gibi güçleri yok. Bunu fark ettiğinde ardı ardına aynı bölgeye saldırmaya başlayabiliyor. Yapay zekanın bunu yapmaması için askerlerimiz güçlüymüş, güçleri varmış gibi göstermemiz gerekiyor. O yüzden tümenleri şöyle bir 10 bite çevireceğim. Ki biraz insan gücü kazanalım. Sonra Sovyetler savaş açtığı anda askeri yasamızı değiştireceğiz. Allow Serve'e geçeceğiz. Bir de üretimlerde önceliği şöyle anti-air'a, anti-tanka, ondan sonra trene vereceğim. Hatta treni şimdiden şöyle yağdıralım. Supporting Emit'i de biraz yukarı doğru atayım. Çünkü bizim trenlerimizi bombalayacaklar arkadaşlar. Yani hiçbir trenimiz kalmayabilir. Şimdiden bol bol üretmemiz gerekiyor ki başımız sonradan çok fazla ağrımasın. Ve şöyle başlatalım bakalım. 5 hız gitmesek daha iyi olur da. Sovyetler hani şu Justify bittiği anda savaş açmayabilir bize. Biraz bekleyebilir. İnşallah beklerler de. Çünkü ihtiyacımız var. Şu Axis Baltic Industry'yi iptal edeceğim. Bunu iptal etme sebebim de şu arkadaşlar. Eğer National Focus'unuz seçildiyse daha hızlı bir şekilde politik power kazanıyorsunuz. Ve daha fazla puanımız biriksin istiyorum. Ondan sonra şuradaki Army Command'da da bir şey olması lazım. Bizim askeri yasa değiştirme ücretimizi değiştiren. Heh, şu. Şunu seçeceğiz. Bu da askeri yasaları seçtiğimiz zaman daha az political power gitmesini sağlayacak. Buna neden ihtiyacımız var? Çünkü askeri yasayla beraber arkadaşlar export focus'u closed ekonomiye çevirmemiz gerekiyor. Bizim şu anda kaynak alabileceğimiz tek yer deniz. Ve Sovyetler şu anda yaptığı gibi savaş açtığında Almanlardan aldığımız çeliği yutacaklar. Biz bir şey alamayacağız. O yüzden closed ekonomi bizim bir işimize yaramayacak. Onun yerine ülkemizdeki çeliği kullanmamız önemli. Şimdi bunları iptal edelim. Öncelik antrenman, antrenman diyorum ya. Tamire gitsin. Buradan da tamir seçelim. Fabrikalar öyle boşta kalacaktı. Sonra bizim 18 tane bir uçağımız var. Bunları da düşman uçaklarını engellemeye vereceğim. Belki bir iki tane uçak vururlar ya vurmazlar. Yine aşırı önemli bir şey değil.
Asker eğitimlerimiz de hazır mı? Daha değil. Tamam. Sovyetler arkadaşlar bize mutlaka çıkartma yapmayı deneyecek. Ama çıkartma yapmayı dandik askerlerle deneyebilir. Çünkü Sovyet yapay zekası çıkartma yapmaktan anlamadığı için bazen saçma sapan askerlerle, garnizonlarla falan çıkartma yapmaya çalışabiliyor. Öyle bir şey olursa bizim bu atlarımız savunur ve biz de çok rahat yaşarız. En azından <laughs> bize böyle karadan saldırmaya başladıkları ana kadar. Tamam, tankımız bitmiş. Onu hemen cepheye atalım. Atlı da bitsin. Bu tankı şuraya koyabilirim çok fazla saldırı gelirse. Şimdilik burada bekletelim. Şurada. Araştırmada şöyle anti tankların değil de anti-air'ların araştırmasını arttıracağım. Bu çünkü şeyleri de bufflıyor. Statik anti-air'leri de bufflıyor. Ve Mançurya'dan da dünyanın en önemli desteğini aldık arkadaşlar. Bir tane konvoy. Yani o olmazsa biz ne yapardık Allah bilir tabii ki. Diğer ülkeler bize hiçbir şey vermez mi istesek? Silah vermiyorsun. Niye? Elinde yok. Tren vermiyorsun. Elinde yok. Peki. İngilizler. Almanlar vermiyor. Bak belki sen verirsin. Silah vermiyorsun. Elinde yok. Anti-air yok. Trene basacaktım zaten de. Tren yok. Peki Amerikalılar. Siz evet silah vermiyorsunuz. Tren vermiyorsunuz. Çok teşekkürler. Yani bütün dünya bize gelince yok. Başka bir YouTuber istese var ya ortalığı yıkarlardı. Norveç'e İtalyanlar çıkmış. <laughs> Almanlar çıkıyor herhalde diyecektim. İtalyanlar bir şekilde yolunu bulmuş çıkmışlar. Biz başka kimden yardım isteyebiliriz ya? Şimdi faşist olduğumuz için faşistlerden isteyelim desek. İtalyanlardan deneyelim. İtalyanlar silah senin de elinde yok. Tren senin de elinde yok. Ne var lan oğlum elinizde? Elinizde ne aldınız siz? Bu da yok. Yakıt. Öylesine bastım yakıta. Belki gösterir diyor, o da yok. Dur lan şimdi bir şey deneyeceğim. Romanlar. Bana yakıt veriyor musunuz? Elinde yok. Siktir git ya. Romenlerin elinde yakıt yokmuş, bize gönderememiş. Yedim anasını satayım. Neyse. Şu atlıyı da göndereyim şu cepheye de. Yani oyunun sana yok demesini en iyi bu şekilde kanıtlayabilirdim herhalde. Romenler yakıt yok diyor bizim için. Japonlardan falan hiç istemeyeceğim o zaman. Zaten verseler de getiremezler oradan buraya kadar. Her yerde vurulur. Şu War Bonus'u basabiliriz. Daha bastım gitti. Tamirlerde arkadaşlar buraya gelip fortlara öncelik vermem gerekiyor. Çünkü fortları tamir ettirmezsek yapay zeka bombaladığı fortların oradan saldırmaya başlar. Yani tren hatları falan da önemli de evet. Çıkartmayı tahmin ettiğimiz gibi dandik birliklerle yapıyorlar. Savunuruz büyük ihtimal. Evet. Şimdi şunu da yap hadi.
Hala trenimiz var. Güzel. Ne yapacaktım ben ya? Şeye bakıyorduk. Aha unuttum. Ha şey. Tamirler. Tamirleri şöyle tepeye atmamız lazım. 3 bölgeden saldırı alabilecek yerler. Şu Narva yazan yer ve şurası mutlaka tamirde olması gerekiyor. Burayı zaten bombalamamışlar da. Şurası lazım. Çünkü yani 3 bölgeden saldırı alabilen bir yeri bombalarlarsa zorlayıp geçebilirler. Yani seviye 10 fort var yok anlamı yok çünkü bombalayınca fort kalmıyor orada. Tamam. Yani zarar kötü aslında. Bombalayarak bayağı dövüyorlar bizi ama biraz da olsa tamir edebiliyoruz. Sahil fortları önemli değil. Sahil fortlarını direkt yok sayacağım. Hatta keşke burada öncelik olarak sadece fortları tamir et falan diyebilsek. Ama dedirtmiyor oyun işte. Güzel. Tamirler çok felaket gitmiyor ama. Aşağıya. Dikkat etmezsek çok fazla bombalanırsa geçmiş olsun. Hani daha 41'i göremeden direkt şey yapabiliriz. Teslim olabiliriz. Fortların gücü 93. Ya en azından bombalamanın daha üstüne tamir edebiliyoruz şu anda. Ne kadar uçakla bombalıyorlar bizde? Çok fazla değil. Biz hiç onların uçağını vurmuş muyuz? Evet, bir tane fighter'larını vurmuş. Çok işe yaramışız yani. Askerler böyle elinde silahla gökyüzünde ateş etse daha fazla şey vururlarmış. Şimdi yine şu fortlara öncelik. Burası tamam. Komünizm influence var ülkede ya. Sovyetler bize sararken neden bir ülkede komünizmin influence olabilir ya? Adamlar bizi öldürüyor. Biz en iyisi onların tarafına geçelim diyen insanlar var şu anda ülkemizde arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Doğrusu yani Rusları sevenler de var bu ülkede sonuçta değil mi? Hepsi normal. Evet. Trensizliğin etkisi buraya vurmaya başlamış. Doğrusu trensizlik değil de tren raylarını tamir edemiyoruz. Onun etkisi. Ama onu işte bırakamıyorum şu anda tren raylarının tamirini. Bırakırsam buradaki fortu yok edecekler. Bayağı dövmüşler zaten. Neyse. Tamirciler biraz daha gücünüzü gösterin. Ha, bu arada önemli bir şey unuttuk. Ben Almanlardan kaynak alamıyorum zaten. Sırayı iptal etseydim çok daha fazla tamir ederdik şimdiye bak. Başka ticaretle aldığımız bir şey var mıydı bizim? Yok. Tamam. Boşu boşuna 3 tane fabrikamız orada kaldı. Onu unuttuk. Neyse. Bu şekilde tamir gücüne yetişebilmemiz lazım. %3 nokta diyor.
Heh, bu araç tamir için gereken araştırma da bitti. Bunu da yapalım hatta direkt. Hadi beyler. Sovyet bombalarından daha hızlı tamir etmeniz lazım. Gösterin kendinizi. 1940 Temmuz'da mıyız? Temmuz'dayız galiba ya. Temmuz ya Haziran. Çok feci bombalıyorlar ya. Oraya etki edebilecek başka bir şey yapamaz mıyız ki? Yapamayız. Anti-air'imiz yani yok değil aslında. Var da anti-air'imiz öpücük atıyor adamlara sanki. Normalde daha fazla işe yarıyordu bu anti-air'ler. Nedense bu sefer hiçbir şey vurmamışlar. Aynen. Hadi tamirciler biraz daha zorlayın ya. Sürekli seviye 8 tamirle 7 seviye tamir arasında dönüp dönüp duruyor şurası. Yani onlar vuruyor biz tamir ediyoruz. Onlar vuruyor biz tamir ediyoruz. Derken çıkartma. Yine aynı birliklerle çıkartma yapıyorlar. Dayanırız herhalde ama. Evet, gücü olmayan 3 tane tümenimiz var. Bıraklar Allah'tan. Şimdi şu bölgeye arkadaşlar mesela çok fazla saldırırlarsa burayı yıkıp geçebilirler. Orası o yüzden biraz sorun. Bir de aklıma geldi. Şuradaki ben savunma hattını sileyim. Çünkü bazen yapay zeka kendi kafasına göre buradan askerleri mesela buraya çekebiliyor ya da tersini yapabiliyor. Askerleri oynattığı için burayı kaybetmeyelim. Tamir işleri aynı. Şimdi Traded Goods'ta 1 yazıyor ama biz neyi alıyoruz ki kardeşim? Hangisini alıyormuşuz hala? Neyse. Hangisini de alamıyoruz zaten. Konvoyumuz yok. Keşke onu da önceden göstereyim diyecektim de çok geç şeyler için şikayet etmeyelim artık. 8 fabrikayla beraber şurada Sovyet bombalamasının üstüne geçebiliriz belki tamirde. Onu takip ediyorum şu anda. %0, %3.7 hala aynı. Keşke geçebilsek orayı da tutsak. Improved Very Good Conditions yapsak Consumer Goods artıyor. Hiçbir işe yaramaz. Mançurya'ya yine bir konvoy gönderiyoruz. Çok teşekkürler kardeşim. Yani şu anda bize aslında silahtan çok şey lazım. Sivil fabrika lazım. Keşke şu fokusun tersi olsaymış arkadaşlar. Şurada acil fabrika çevirme var ya. Sivil fabrikaları military fabrikaya çeviriyorsunuz. Şu anda bunun tersi olsaydı basardım biliyor musunuz? Çünkü savaşmadığımız için elimizde silah bol bol birikiyor ama şey yok. Nedir? Tamir edecek gücümüz yok. Şimdi trenimiz bitmiş. Ben silah üretiminden biraz daha kaynak çekeyim. Support Equipment'tan çekmeyelim. Neyse anti-air'den çekelim hadi. Her şeyi trene verdim. Ki erzaksızlıktan kaybetmeyelim diyecektim. Evet. Korktuğumuz yerden saldırı geldi. Yeterince bombaladılar demek ki.
Fort puanı nasıl? 26, 25. Yani bitmemiş fortlarımız ama bitme noktasındalar. Biraz daha direnelim. Hiçbir şey yapamazsak dediğim gibi 41'e yakın Almanları çağırmaya çalışırız. Şimdi bizim şöyle yapalım. Tank dümenimizde şey yoktu. Siper yoktu. Pardon, mühendis yoktu. Tank dümenimizde mühendis verelim. Bu cepheye gönderebiliriz gerekirse tankları. Ama askerler direnebiliyor. Bu güzel. Onların savunması biter bitmez şu savunma tamirine odaklanacağız gene. Ama bitirmeyecekler. Ardı ardına saldırıyorlar çünkü. Ama cansınız ya. Ne kadar askerimiz var cephede? 129.000. Peki eğitimde asker mi var? İptal ettim. Atları iptal etmeyi unutmuşum eğitimdeki. O 5000 bari cepheye gidecek şimdi. Onun dışında. Şimdi War Economy'yi Total Mobilization'ı çevirebiliriz. Daha fazla şey almak için. Fabrika almak için. Büyük ihtimal bir tane fabrika gelir elimize. Ancak buna geçtikten sonra Political Power'ımız olmayacak. Şeyi almak için. Woman in the Workforce'u almak için. Bu arada saldırıyı kestiler. Tamiri yapıyoruz değil mi? Yapıyoruz. Tamam. Woman in the Workforce'u alırsak o zaman şu Total War'a geçmemizin bir şeyi kalmıyor. Sorunu kalmıyor. Yani bunu yapmak için 300 şeyi beklememiz lazım Political Power'ı. Tamam. Sovyet bitmiş olan Sovyet tankları saldırıyor Allah'tan. Almanya kardeş. Sen bunları ne zaman alacaksın? Göremiyoruz tabii yaptığı şeyi. Casusumuz falan olması lazım. Kimse yapacak bir şey yok ya. Keşke bize böyle ateşe falan gönderselerdi. Division Organization artıyor ya. Yine aynı birimlerle çıkartma. Sovyetler bir vazgeçin ya. Ya da gidin denizci falan bulun yerin bari. Böyle dürtüp dürtüp gidiyorlar. Sen de anti-air araştırması. Anti-air araştırmaları buradaki bizim birliklerimizin anti-air'ini de bufflıyor olması lazım. Diyecektim. Neden bizim birliklerimizin anti-air'i yok? Anti-air buff almıyordu kimse. Uçakları sadece bina bombalamaya verdiler demek. Savaşa katılmaya vermediler. Ya da onun gibi bir şey var orada ama. Allah Allah. Nedense anti-air hani şey buff'ımız gözükmüyor. Çok garip. Şurada göstermesi lazım. Direkt debuff yiyoruz onun yerine. İşte. Tren üretimlerimiz nasıl? Haftada 2 tane üretiyoruz. Haftada 2 tane mi? Çok yavaş ya. Niye? Kaynak yok belki de. Yani maksimum kapasitede günde yarım tren üret. Yani 2 günde bir tane tren olur. Haftada 3,5 olur. Haftada 3,5 tren, pardon, tren çok kötü değil. O seviyeye gelebilsek işimize yarar.
Tek sorun Fort bonusumuza iyice eritmeye başladılar arkadaşlar. Bu arada bayağı yoruldum bugün konuşmaktan.
Valmis, härra!
Başka video falan da çekiyordum. O yüzden çaktırmayın. 50 kere neden hata yapıyorsun lan diyorsanız ondan biraz. Neyse bütün gün devam edecek herhalde oradaki savaş. Bizi en son orada yenene kadar devam edecekler. Ama bak bu kadar askerleri buradaysa arkadaşlar. Yani bu adamlar cidden bizim mihvere katılmamızı hak ediyor ya. Kardeşim Estonya için bu kadar adamı niye getirdin sen? Almanlara karşısında bir askeri var mı acaba? Çok merak ediyorum. Neyse dur, 41'e geldi. 41'de arkadaşlar şöyle yapalım. Mihveri ben bu savaşa çağırayım. Ondan sonra çıkalım, gelecek bölüme kalsın. Gelecek bölümde büyük ihtimal eğer Sovyetler bu kadar askeri buradaysa zaten yıkılır. Ama yani yapay zeka bizi yıkmak için böyle aşırı saçmaladığı zamanlarda bunları hak ediyor işte böyle taktikleri.
Tähelepanu!
Yabadabadu tankı. Seni şöyle cepheye gönderelim. Piyade tümenleri yoruldu çünkü. Evet, tam zamanda sokmuşuz bu arada cepheye. Sarı yandı çünkü bir ara. Sovyetlerin tank tümenleri sadece bizim tankımızı delebiliyor. Yani bir süre orada savaşırlar.
Valmis, härra!
Şu atlayı da ben oraya sokayım. Bir de onlara savunma basalım.
Ründame edasi!
100. Tank tümeni neredesin lan? 245'le savunuyorsun. Yani çok kötü değil ama daha iyi de olabilir.
Jah, härra!
Bir çıkartma denemesi daha. Yine dandik bileklerle. Şimdi şuradaki atlı tümenlerinden birini daha ben çekeyim.
Tulistage!
Şuraya doğru götüreyim. Ve 1941 olmak üzere. Şurası yıkılmadan önce 1941 olsun istiyordum. Çünkü dayanmayacak orası belli.
Tulistage!
Ben piyadeyi de şöyle gönderelim. Tamam. 1941 olduğuna göre artık şöyle bir Alman arkadaşlarınızla sizi bir buluşturalım biz. Oo, kabul etmiyorlar. Niye? Savaştayız diye. Az önce sen çağırıyordun lan. Şöyle bir ilişki yapalım, kabul etsinler. Ama şimdi kabul etseler de iyi olurdu çünkü burası çok kötü. Çaktırmayın. Oraya bir birlik daha kaydırabilir miyiz bir yerden?
Valmis!
Aa dur. Bunu unuttuk. Prepared Defense. Bu yetenekle beraber direnme şansımız olabilir.
Valmis, härra!
Haydi koçlar.
Võtab kaarte positsiooni!
Sahilden çekebileceğim asker yok. Oranın hepsine saldırı çıkartma yapıyorlar çünkü.
Valmis!
Buranın kendi direnmesi lazım.
Valmis!
Tamam. Şöyle savunmayı da basalım.
Tähelepanu!
Yabadabadu birlikleri direnin. Güzel. Şimdi Almanlar bizi sevdiği anda onları kayacağız.
3 tane Sovyet tankı zorluyor biraz ya. Portları da çok fazla bozdular ya. Oraya kaydırabileceğim asker. Şuradan bir tane tümeni kaydırabiliriz. Bir tane de buradan. Zaten orada erzak sıkıntısı varmış. Yani bir tümeni kaybetmek çok fazla başlarını aratmaz. Haydi beyler direnin. Almanlarla ilişkimizi düzeltene kadar. 32 puan, 30 puan. 29. Atlıya savunmaya basayım ben en iyisi. Atlı gidecek çünkü. Tamam. Felaket kötü durumdaki birlikler cepheye girdi ama iyi atlı cepheye girdi. İyi piyademiz de girdi. Biraz daha toparlandı orası. Şimdi Almanların bizi kabul etmesi için vakit olması lazım. Ateşe göndersek. Nasıl oldu? 58 puandayız. Justify değil lan. Avustralya. Ya Avustralya yürü git. Almanlara başka ne atabiliriz ilişkimizi arttırmak için? Bir şey atamayız. Bekleyeceğiz. Belki onlar da katılmak isteyebilir ama yakın yani bizi kabul etmeleri. Bir political advisor var mı? Bu adamı seçmek işimize yaramaz. Yok diyebiliriz o yüzden. Atlı kardeş sen oraya gittin ama sen en iyisi geri dön. Tamam. Bir birliği de buradan şöyle gönderelim. Aslında buradan birlik göndermek istemiyordum kuzeye ama zaten başka bir yere saldırmıyorlar. Burada tankları da yok. Bir şey olmaz. Bizim uçaklarımız bitmiş, tamam. Ama bir şeyler vurmuşlar mı? Böyle aylar diyelim. Bayağı kişi vurmuşlar lan. Ha, bizim uçak savarlar vurmaya başlamış. Helal olsun. Hiç beklemiyorum yani, önceden vurmuyordunuz. Tamam. Neden işe yaradılar onu da söyleyeyim. Şurada bina olan yaptığımız uçak savarlar bir şey vurmadı. <laughs> Şurada savaşıyoruz ya bayağıdır. Buradaki piyadelerin uçak savarları bir şeyleri vurdu. Yani umutlanıp buradaki bina olan uçak savarlar bir şey yaptı zannettim de. Hemen düzelttiler bize. Şimdi. Şu birliklere ve savunma basmak istiyorum ama yok olacak bu birlikler orada. Bunların ben savunma hattını sileyim. Ölecek durumda olanlar arkada gelsin bir. Kaliteli birlikleri orada bırakalım.
Şu da gene yok olmuş. Şu da yok olmuş. Diğer normal birliklerin biraz onların yerini koruması gerekiyor şu anda. Şunlar insan gücü alana kadar. Başka çekebileceğimiz asker de yok. Bütün Sovyet Hava Kuvvetleri buranın üstünden geçiyor ya. Hepsi bir tane buraya gidiyor. Bir de sahilden bombalamaya başladılar şimdi. Almanya. Hala bizi istemediğine emin misin ya? Heh? Hala istemiyorsun. Bir daha teklif gönder bak. Dur bekle. Ne oldu? Biz neden Almanya'yı görüyoruz? Harbiden biz niye Almanları görüyoruz? He, Ataşe'den dolayı görüyoruz. Evet. Unuttum çaktırmayı. Dedim Almanlar yoksa kendileri mi savaş açtılar Sovyetlere de? Olmadı. Şimdi burası çökecek. Ama şöyle bir iyi haber var. Şimdi az önce Sovyet çıkartması buraya denendi. Yani ben buradan bir asker çekebilirim şuraya. Hatta iki tane çekeceğim. Bu tümenler insan gücünü şimdilik bulamayacaklar. O yüzden bekleyin. Burası terste kalmış. Neyse.
Valmis, härra!
Hadi beyler ya. Biraz daha.
Valmis!
O fort tamirine yetişemememiz, o binaları biraz unutmuş olmam ticarette o kadar canımızı yaktı.
Valmis!
Bir tane birlik ölü durumda neredeyse. Yeni birlikleri oraya göndermemiz lazım. Şu adamları göndereyim. Tank tümenin durumu nasıl? Yani yarı insan gücünde. Çok kötü değil. Heh, Almanlar bizi çağırıyor. Gel Almanlar gel. Mart 1941'e kadar direnmişiz zaten. Bunu burada durdurabiliriz arkadaşlar. Sovyet cephesi de tamam. Sovyetler en azından berbat bir halde. Almanlar işlerinden geçerse bu adamların süper olur. Diğer ülkeleri de şöyle kabul edeyim. Neyse arkadaşlar. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Yani daha iyisini yapardık belki de daha iyi hazırlamam lazımdı. Şu anda elimizde olan da bu kadar. Onun dışında bu seri biliyorsunuz kısa sürecek demiştim. Yani büyük ihtimal gelecek bölüm son olabilir. Romanya serisi mi yapalım yoksa modlu Almanya ya da işte modlu Avusturya Macaristan Kaiserreich modunda falan olabilir belki. Bir ülke öneriniz varsa yazmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ayrıca şu anda ismini görmüş olduğunuz kanalımızdaki videoların oluşturulmasına destek sağlayan üyelerimize teşekkür ederim. İsterseniz siz de videoyu beğenerek ya da yorum yaparak bize destek olabilirsiniz. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.